Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar saat kıracağız. Saat alalım. Evet arkadaşlar, e, gelin. Şöyle göstereyim. Çin'den aldığım on liralık saat ve çok kaliteli güzel bir saatti. Ben niye, beni niye çekiyorsun? Ve ışıklı bir saatti ama güzeldi. E, ışıklı, su geçirmezdi ama kardeşim balkondan aşağı attı. Ve e, bozuldu, çalışmıyor artık. Biz bugün bunu kıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ve hava çok soğuk. Şimdi sweatshirt'ümü girelim. Sweatshirt'ümü giyip videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi giyindim üstümü, gördüğünüz gibi hava çok soğuk. Ee, biliyorsunuz ki önceden seksen liralık saatimi kırmıştım. O da çalışmıyordu. Şimdi ise bunu kıracağız. on liralık saatimiz. Ve e, bu video hatıra kalsın diye buraya yazı yazacağım. Hemen yazalım. Yazabilirsem. Gözükmüyor ama olsun. Ve kanalımın adı Erenix oldu. Bayağıdır oldu. Ee, hatıra işte. O kadar. Şimdi saati kırmaya başlayabiliriz. Ve kanalıma ab- aşağıdan abone olun. Bildirim de açın. Ve like atın. Ab- beğenin videoyu. Evet, başlayalım. Evet, ilk atışımı yapıyorum. Hazır mısınız? İlk baş yavaş atayım. Şimdi hiçbir sorun yok. Ve burası bok kokuyor. Neyse. Güzel çıkıyor mu? İyi mi? İyi mi?
Evet.
Tamam. Atıyor.
At. <laughs> Onu ilk de gitti.
Evet arkadaşlar, gelin. Üstündeki kapak çıktı şimdiden.
Şu da çıktı lan.
Böyle. Tamam, onu da yapıyorum.
Kız siktir. Kapak dik durdu ama.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle kırıldı plastik. Üstündeki kapak da çıktı zaten. O da gitti zaten. Şimdi bunu kıracağız. Like atın. Başla. Ve arkadaşlar şurası çıkmış gördüğünüz gibi. Ve demiri vardı, kayboldu. Şimdi şuradaki taşı atacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyoruz.
Ne videosu?
YouTube için.
Nasıl yapıyorsunuz onu?
YouTube videosu çekiyoruz.
Ne üzerine çekiyorsunuz şimdi?
Şimdi saat kırma videosu çekiyoruz.
Saat kırma videosu.
Evet.
Evet. Tamam.
Evet arkadaşlar, az önce bir tane abiyle konuştuk. Şimdi bunu e, buraya atmadan önce duvara vurmak istiyorum. E, neyse kıralım hadi. Şimdi vuruyorum arkadaşlar. İyi çekiyor musun? Tamam. Gördüğünüz gibi camı çıktı.
Oraya gitti.
Bu arada önceki saat camı e, camdı yani, bu plastik cam. Şöyle göstereyim.
Dandik. He.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi bunu yere atacağım. Ha, ya, iyi izleyin. Yere eğil de çek istiyorsun. Burayı. Şimdi ayağımla eziyorum. Hazır mısın?
Dur. Es.
Şimdi tekrar eziyorum. Çok güzel saatti ama kardeşim balkondan attı, bozuldu.
Kırıldı abi.
Dur. Bunu da atayım da kırılır belki. Böyle arkadaşlar. Bazı yerleri çatlamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bu bir şey yok. Şimdi arkadaşlar nereye atalım? Şuraya atalım istiyorsanız. Buraya atacağım.
Oğlum oraya niye atıyorsun? Heh.
Biz arkadaşlar bütün saat kırma videolarını burada çekiyoruz. Çünkü burada yani boş, burada çekiyoruz yani. Burası en iyi yer. Şimdi ayağımı tekrar.
Aa bu sefer gitti.
Evet. Şu an paramparça oldu. Eziyorum. Pres videosu. Şimdi gösterelim. Bu plastik cam arkadaşlar çatladı ve kırıldı. Bu zaten saat mekanizması paramparça oldu. Gördüğünüz gibi saatin içini görebilirsiniz. Bu saatin ekranı. Böyle değişik bir şey. Bu saatin içi. Mekanizma.
Son hali böyle.
Evet arkadaşlar şimdi taş atıyoruz. Şimdi üstüne basalım bir de.
Arkadaşlar saat kesinlikle.
Gördüğünüz gibi paramparça oldu.
Arkadaşlar.
Aa, kemerleri kaldı burada da. Son böyle bir şey kaldı bir de.
Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalda abone olun. Bildirimleri de açın. Çünkü bildirim gelmeyebiliyor. Bildirim açın ki bildirim gelsin. Bugünlük bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.
Onun telefonu arkası.
Şimdi çekme.
Kamera arkası oğlum. Kamera arkasına koyar işte. Neyse durduruyorum burayı. Aa başlattım. Kanka ben saati çıkarmadım.
Ha? Kaç saati?
Durduruyorum dur. Başlattım. Yeni ayakkabım ve kamera arkası. Arkadaşlar dört yüz abone gelirse bu videoyu yayınlayacağım.
Hmm. Billurcan. Çeşni. Çeşni Sokağı. T L yetmiş altı. altı yüz altmış altı. Arkadaşlar fila. Ayakkabı.
Tamam şimdi gel.
Hı. Bekle.
Ben yine aynı yere geçeyim mi?
Burayı kapamışlar mı lan?
Başladı mı?